Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla hepiniz hoş geldiniz.
Yapın.
Uzun zamandır videoyu atmıyorduk. Ne yayınlarda varız, ne videolarda varız. Hiçbir şeyde yokuz. Yani oyunlarda da bazen bir defa giriyoruz. Bir yani on dakika falan giriyoruz. Bir iki tane T D M falan çıkıyorduk. Çok uzatmıyoruz. Çünkü çok beklemişsiniz. üç hafta falan. Hadi videoyu geçiyoruz. Let's go. Oo, denk yok falan. Ne ara?
Devrim, sinerji, devrim, sinerji.
Ya bir salın. Heh. Sonunda ya.
Of erkek ya.
Doğan'ı çağır kanka. Aa, ekliyorum sizi.
Selamünaleyküm yok mu?
Aleykümselam.
Evet, tamam.
Aleykümselam.
Ne oynuyoruz?
Ambar iki ve iki vs.
M dört kaymasız, yelek falan yok, bomba falan yok, yani pusma falan yok. Bunlar yerinde, tamam mı?
Zaten Mark neyse hadi.
Tabii efendim.
Bekliyorum ben sizi.
Bakacağız. Tamam. Kim ekliyoruz bizi? Arda. Yaklaşık uzun zamandır yoktuk. Ee, yani söylesem belki inanmazsınız ha. İlk elim böyle T D M'lerde falan. Böyle ambar atmışız da ama bir tane atıp çıkmışım. Kötü pingde, yani şimdi kötü pingim var da. Ama bize fark etmiyor. iki ve ikide çünkü iki ve ikide çok iyiyiz biz.
Reloading! The blue team has scored for the first time!
Ölsene ya. Hadi bakayım. Uy. Sanki burada bir ve iki atacağız ya. Adam tabanca. Manyak mısın lan? Adamların mermi atamadı lan. Nereye gidiyor? Yapma be. Ya, gitti diye bıraktım onu. Onu alayım da. Bak.
Tamam. Ya siz nasıl denk yok falan yazıyorsunuz ya? Harbi bak uzun zaman oynamamak, iki hafta falan üç hafta falan olur oynamamak. Hiç oynamadım yani. Bazen bir tane iki tane bir günde ambar. O da ya da klasik, sonra çıkıp yani yarım saat falan gidiyor. Ama bir şey söyleyeyim size. Yani ilk elim bu. Biraz el ısınsa farklı olur da. Bakalım. Bak böyle bir vuruş var mı? Böyle bir dönüştü var mı? Uy! Ya. Bak mavi çıktı ama mermi sayılmadı. Böyle bir şeyimiz var. Ondan mermi yok. Bak. yüz yirmi pingle.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Hadi be. Ama uzun zaman oynamadığım da yine güzel oynuyorum ya. Tek tekleri falan vuruyorum. iki ve bir atıyorum. Böyle dönüşler yapıyorum. Bak bak.
Blue team in the lead.
Bir hareket falan. Bu da gitti. Bence bitirelim ya. Burada iki ve birde böyle bir fark yemek yok yani. Ha? Bitirelim mi? Bitirelim mi? Bak tavayı çevirmedi. Ama bak onu atacağım tavayı size. Bak bu tavayı at, at, atmazsam size. Bir şey demiyorum. Neyse.
Allah! Ya çok kötü kötü oynuyorlar ya. Çok kötü kötü oynuyorlar.
I need a weapon.
Sümer lan. Ya biri çıkıyor, açık veriyor, öbürü vuruyor.
I need a weapon.
Farklı bir şey yani oynayışlar ama güzel oynuyorlar. Çok kötü çıktım. Çok kötü oynadım orada.
I need a weapon.
Orada beklemek ne lan?
Cover me!
Ya adam benden kaçıyor ya. Tavaya odaklandım bak, adam sayıları arıyor ya.
Cover me! Down! Reloading!
Bir dakika sakin. Ana ya yapmayın bak, yumruk yemeyeyim.
The red team doesn't have a lot of time left.
Ah tamam. Kaçma lan. Kaçma. Bak. Sonra da tavayı attım da ikincisini de atardım.
Blue team victory.
Eline sağlık. Güzel maçtı. Orada tava atmasaydı da zaten tava atmayacaktım.
iki vs iki.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Buyur kanka. iki vs iki.
M dört, M yirmi dört ne oynuyoruz?
İstediğiniz her şey kanka. Ne istiyorsanız.
Ha, ne istersek. Bana fark etmez. Sen ne istersen onu oynarım.
Evet kanka. Ben kanka M yedi yüz altmış iki oynayacağım yani.
Yani bu ya M dört ya da M yirmi dört. Yani öyle bir silahları geçersek zaten ben pompa oynarım.
Yok, pompa oynamayalım kanka.
Ta o zaman M dört ya da M yirmi dört birini seç.
M dört tamam gel.
M dört tamam. Kaymasız, bomba atmak yok, yere götürmek yok. Hadi biriniz kurun. Kime istek atıyoruz?
Kaymalı. Kaymalı kanka.
Kardeşim sen ka- ne zamandır oyun oynamıyorsun?
Kaymalı kanka.
Kaymalı şimdi M dört oynayan mı var?
İstiyorsan oyna, istiyorsan oynama kanka. Sıkıntı değil yani benim için.
Oo. Tamam, bu da senin için kaymalı oynuyoruz.
Tamam kanka oyna. Hadi gel. Bana atın istek kanka.
Geliyorum.
Tamam.
Valla biriniz istek attı, kabul ettim.
Tamam kanka. Ben bu odayı...
Hangisiniz ne onu bilmiyorum. Hadi kur.
Tamam. Tamam kanka. Çok smile.
Güzelmiş lan gibi demenle. Allah pusma.
Point for the red team.
Bak pusma yok demiş, pusuyor. Tamam.
Oğlum ne yapıyorsunuz? Deli misiniz? Divane misiniz?
Kaymalı demiş ha, şimdi kaydı. Ya nasıl oynayış ya? Kaymalı falan, iddia falan diyor. Bu ne diyor ya? Sen nereden çıktın lan? Ama kaymalı biraz ne diyeyim ya?
Marked a location.
Pik atsana ya.
Dolaşıyorum dolaşıyorum.
Bak beni bırakmış sana doğru geliyor.
Evet.
Bu da kim ya?
Bence quick atar bu. Yok, quick atmamış. Ben adam korumadaydı, vuramadım ya. on üç mü? Yani ne diyeyim yani.
Killing spree for the blue team!
Nereden çıkacak? Oha, iki taraftan çıkıyor lan. Ölsene lan. Nerede arıyorsun beni? Ha? Allah kim beni?
Killing spree for the blue
Mermi bitti. Dört
Hı?
team!
tane mermi.
Gel mermi atayım ben sana gel.
Allah. Canım az. Çok yapma be. Yapma canım az. Kaydım, oyun karakter takıldı be. Öyle bir şey yok.
Atalım.
Adam çok sessiz koşuyor bak. Çok mantıksız tek de geliyor. Oradan çıkıp pik yapmalı. Geliyor bu taraftan bana oynuyor.
The blue team is in the lead.
Kardeşim bak değiştik ama.
Sen bir git bakayım. Allah kolsuzluğuma düştü. Şey yardım açık mı? Bilmiyorum.
I need a weapon.
Tamam ben boşu boşuna say vermeyeyim. En iyisi. Ben de öyle hissediyorum.
Neredesiniz?
Yeleğim yok da.
Neredesiniz? Canım bir. Ya adamın aim'ine kapattım ya. Tava fırlatmamız yok mu ya adamlara? Denerim ben. Nerede bu?
Sana
Nereye gitti ki?
kardeşiymiş.
Adamları bulamıyorum ya. Adamların base'lerinde geziyorum, adamları bulmak için bulamıyorum. Bir anda çıkıyorlar benim önüme. Nereye kaçıyor bu?
Eee yüz on yedi mi?
Baba bu lap mətil teliyik ba.
I need a weapon.
Elə yerlerden çıxır. Bağıracağım lan.
Hı.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Canı bir.
Abi öö.
Canı bir, canı bir. Can.
Okunmuşum.
Getting fuck up.
Ne? Bu yok daha iyi.
Bro.
I need a weapon.
Fena pusuyorlar. Ben bunları taf atacağım ya. Ben bunları taf atacağım.
Ne? Baba yatın demişler.
Kill three for the blue team. The blue team is heading to a perfect win.
Nereye gitti? Bak koy. Ya adamları kovalamayacağım.
Yeni derim. Geri zekalı bu çocuk ya.
Kes biraz da siz beni kovalayın.
Mal.
Böyle oynayış ben de biliyorum.
Tamam bir son alakası alıyorum sana. Tamam.
Team
Yani ben beklesem zaten siz gelirsiniz.
Ya.
Ben adamları kovalıyorum, bir anda çıkıyorlar sıfatıma. Tamam. Son oyun oldu. Son T D M. İlkinde bir ve iki attık. Burada da kaymalı M dört iki ve iki attık. Eminim ki bu videonu beğendiniz. Like ve abone unutmazsınız da çok sevinirim. Bundan sonra yani inşallah her gün video atarız. Bilmiyorum. Ya da her gün ya da haftada üç defa falan. Bir arada yoktuk. İnşallah hep oluruz. Yayınlara da döneriz. Bu videoyu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like ve abone unutmayın. Hadi bitiriyoruz bu videonu. Hadi görüşürüz.